Merhabalar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur, hayatınızda güzel gidiyordur, keyifli gidiyordur. yedisinde bir etkimiz var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. E, Merkür ile Venüs'ün kavuşumu olacak arkadaşlar. Merkür-Venüs kavuşumları gerçekten çok tatlı transitlerdir. Ee, insanların arasındaki uyumu arttırır. Çok güzel bir dil kullanmaya başlarız. Sen dili kullanmaya başlarız. Ee, bu sen dili de böyle çok uyumu çağrıştıran bir dildir. İnsanlar birbirleriyle daha iyi empati kurmaya başlarlar. Ee, birbirleriyle daha tatlı iletişimler kurmaya başlarlar. İletişim biçimimiz çok yumuşak olur. Sevecen olur. E bir de Merkür'ün Venüs'ün Başak'ta olduğunu düşünürsek, e, Merkür'ün de retro olduğunu düşünürsek, burada kesinlikle buluşmalar, konuşmalar, görüşmeler, geçmişe dair konularla ilgili tartışmalar ya da geçmişe dair konularla ilgili bazı e, şey, metinleri dile getirme e, söz konusu olabilir. Ve bunu tatlı bir dille yapıyoruz, dediğim gibi güzel bir dille yapıyoruz. Kimse kimseyi kırmıyor, kimse kimseyi üzmüyor. Sorunlar tatlı tatlı konuşuluyor. E, Merkür'ün Başak'ta olmasından dolayı, Venüs'ün de Başak'ta olmasından dolayı da bize şöyle bir enerji verecek. E, problem çözücü olacağız. Problem çözücü, yani problem yaratıcı değil. Bak çok güzel bir şey. E, problem çözücü olacaksınız. E, bir konu üzerine çok güzel yoğunlaşabiliyor olacaksınız ve bu konuyla ilgili çözüm bulmaya çalışacaksınız. Çözümler getiriyor açık söylemek gerekirse bu Merkürle Venüs'ün kavuşumu tatlı tatlı çözümler getiriyor hayatımıza. O yüzden güzel, sağlıkla ilgili konularda özellikle e, ön plana çıkabilir sağlık konuları. E, günlük hayatınız, rutinleriniz, alışkanlıklarınızı düzenleyebilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz ayın yedisi itibariyle. Bu çünkü kalıcı da bir şeyler, e, kalıcı adımlar anlamına da geliyor bir yandan. E, o yüzden diyete başlayabiliriz. Onun haricinde daha önceden düşünmüştük, aklımızdaydı. Estetik doktoruna gitmek, <laughs> estetik doktoru neydi? Estetisyene gitmek, e, ondan sonra estetik yaptırmak, botoks yaptırmak, dolgu yaptırmak, mezoterapi yaptırmak ya da herhangi bir işlem, güzellikle alakalı.
Ee, bunları yaptırmak da söz konusu olabilir. Güzelliğimize daha fazla bakabiliriz. Güzelliğimize ilgilenebiliriz. Maskeler yaparız. Ee, ne bileyim kremler süreriz. Ee, ondan sonra vücut güzelliğimizle ilgileniriz. Bakımımızla ilgileniriz. Öz bakımımızla ilgileniriz. E, spa'ya gidebiliriz, masaj yaptırabiliriz. Bunlar hep Başak temaları ve Merkür Venüs Başak kavuşumunu da zaten e, içeren şeyler, açık söylemek gerekirse. Ondan sonra burada tabii böyle bir etkileşim söz konusu. Dediğim gibi spa'ya gidebiliriz, masaj yaptırabiliriz, terapi alabiliriz. Psikolojiyi de çok ilgilendiren bir transit olduğu için psikolojik anlamda bir rahatlama, şöyle kendini bir iyi hissetme ya da psikolojik anlamda sorunlarının farkına varma, bu sorunları çözmek için psikoloğa gitmeye karar verme, ee, ondan sonra e, psikiyatriye gitmeye karar verme. Yani böyle bir kendinizi silkeleyeceksiniz. Bu Merkür Venüs sizin kendinizi böyle bir silkeleyeceğiniz, çözümler bulmaya çalışacağınız, sorunlarınızı halletmek istediğiniz özel bir gün. Bu tabii her alanlara yansıyor. Yani bu günlük hayatımızda işte bir mühendisin de işiyle alakalı bir şey, bir konunun çözümü, bir projenin konuşulması. Bu proje üzerinde tatlı tatlı, dediğim gibi Venüs olduğu için orada tatlı tatlı konuşmak. Ondan sonra parasal anlamda, finansal anlamda özellikle güzel gelirler elde edebilmekle alakalı iyi satışlar olur. Merkür Venüs kavuşumlarında genelde iyi satışlar olur. İkna kabiliyetimiz çok yüksek olacak. Karşıdaki insanı çok rahat bir şekilde kendi istediğimiz şeye ikna edebiliriz. Manipülasyon yapmadan. Tatlı dilimizde. Ondan sonra <clears throat> başka ne söyleyebiliriz? İkna kabiliyeti, evet, burada çok, çok ön planda olan bir şey. Ee, bunun haricinde e, o kadar güzel bir konuşma tarzımız olacak ki, o kadar tatlı bir konuşma tarzımız olacak ki, böyle tatlı e, yılanı tatlı dil deliğinden çıkarırmış biliyorsunuz. Aynen o edada yılanı deliğinden çıkarıyoruz bu konuşmalarımızda. Bu tabii ki eskiye dair konuşmaları da içeriyor. Merkür Retrosu eskiye dair işleri içeriyor. Daha önceden konuşulmuş, anlaşılmış projelerin tekrar gündeme gelmesiyle alakalı olabilir. Yine eski ilişkilerin tekrar karşımıza çıkması da söz konusu olabilir. Ee, mesela haber alamadığınız insanlardan tatlı tatlı haberler alabilirsiniz bu dönem zarfında. Ee, Merkür-Venüs kavuşumu aslında biraz da bunları içeriyor. Yani önceden görüşmüştünüz ve önceden görüştüğünüz bu kişilerle alakalı bir gündemleriniz olabilir. Bütün burçlar için geçerli. Herhangi bir burcu şu an söylemiyoruz. Bütün burçlar için geçerli.
Ee, ilişkilerde özellikle geri dönüşler çok daha fazla olabilir. Ee, eski ilişkiler, özellikle balık burcu arkadaşlarımız için, e, boğa burcu arkadaşlarımız için özellikle daha ön planda olabilir bu tarz şeyler. Eskiye dair temalar. Ee, öyle haberleşmeyi anlatıyor. Geçmişle ilgili dedim ya, bir konunun tekrar gündeme gelmesi, bu, burada bir haberleşme olması söz konusu olabilir. Hani önceden mesajlaştınız, görüştünüz, konuştunuz, sonra bir anda kesildi. İşte şimdi bu kişiyle tekrar görüşme imkanınız olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir gündem tanıyor size hala hazırda. İnşallah iyi gidiyordur her şey, yolunda gidiyordur hayatınızda, keyifli gidiyordur. Burada böyle bir etki var. Bunu güzelce ne kullanalım arkadaşlar. İyi bir e, transit bu. Bu transiti hayatlarımıza uygulayalım. Zaten o transit ne getirirse biz onu yaşıyor olacağız. Hala hazırda da. Benim söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Merkür-Venüs transiti diliyorum. İnşallah tüm dileklerinizin kabul olduğu bir dönem olur. Tüm sorunlarınızın çözüldüğü, halledildiği bir dönem olur. Ama çok tatlıyız. Dediğim gibi çok tatlı bir dilimiz olacak. Akıcı konuşmalar olacak. Akıcı sohbetler olacak. Ee, o yüzden insanların bence iletişim kurduğunda birbirini anlaması olasılığı da çok yüksek olacak. Yanlış anlaşılmalar olmayacak burada. Gayet keyifli, akan, böyle nehir gibi akan konuşmalar yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.